Sonuç olarak her birimizin temelde sofrada karşılaştığımız besin açığı farklı hastalık isimleriyle bize dönmekte.
Recording in progress.
Yine Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bu yüzyılın insanı artık gıda takviyesi kullanmak zorunda. Bu konuda hemfikir olduk. Gıda takviyesi kullanmamız gerekiyor. Şimdiye kadar bildiğimiz yöntemler vardı arkadaşlar her birimizin. Neydi bu? Ağız yoluyla aldığımız gıda takviyeleri. Sofrada çok iyi beslenebiliriz ya da markaya çok iyi güvendiğimiz gıda takviyeleri olabilir. Fakat oral yolla, yani ağız yolunu kullandığımız besin ya da besin takviyeleri şeklinde doğal bir organ yolculuğuna çıkar besinler. Burada midede ezildi, bağırsakta süzüldü derken %70 vitamin ve mineral kaybına uğrar. Nitekim ikinci çözüm ise biliyorsunuz enjeksiyon yöntemi. Bu da etkili bir yöntem fakat her zaman bir uzman bilirliği isteyen bir yöntem. Her zaman mümkün olmuyor. Bu noktada biraz sonra sizler için detaylandıracağım ve ürünlerimizin tamamında kullandığımız yüksek bir teknolojiden bahsedeceğim. Transdermal terapatik sistem. Not alan arkadaşlarımız için, ilk defa bu teknolojiyle tanışıyorum, bu ne demektir diyen arkadaşlarımız için kısaca değinmek istiyorum. Çünkü bizi muadillerimizden ayıran en büyük özellik teknolojimiz arkadaşlar. Trans geçiş dermal deri terapatik tedavi edici sistem demek. Yani deri yoluyla tedavi edici sistemle çalışıyoruz. Bu teknoloji bize ait bir teknoloji değil. Sağlık kuruluşlarında çok özel alanlarda kullanılıyor. Mesela 4. evre kanser hastalarına morfin bantları şeklinde ya da Alzheimer hastalarına bant yoluyla ilaçları verilir. Yanık tedavi merkezlerinde gümüş iyonlu peçler kullanılır. Yine hepimizin bildiği çok popüler nikotin bantları vardı. Yani deri yoluyla emilim teknolojisi yaygın bir teknoloji. Markamız şunu yapmış. Modern tıptaki TTS teknolojiyi almış. Alternatif tıpta, özellikle Çin tıbbında vücutta etkinliği yüksek bitkisel bileşenlerle bir araya getiriyor ve bize biyo yararlanımı yüksek, konforlu bir gıda takviyesi çözümü sunuyor. Burada konforlu diyorum çünkü bir kapsül gibi sabah, öğle, akşam aç mıydım, tok muydum bunu takip etmenize gerek kalmayacak. Çünkü bu işlemin hepsine deri karar verecek. Biyo yararlanımı maksimum, çünkü deriye lokal olarak uyguladığınız zaman özel peçin içerisindeki mikrobesinler kıl köklerinden kana karışarak maksimum biyo faydasını göstermiş olacak. Burada dediğim gibi hem konforlu hem de biyoyararlanımı maksimum gıda takviyesiyle karşı karşıyayız. Bu alanda çalıştığımız tam 9 tane ürün var. Hepsinin ortak özelliği transdermal arkadaşlar.
Biraz da içeriklerinden sizlere bahsetmek isterim. İçeriklere gelmeden markamız 4 alanda hizmet verecek. Transdermal gıda takviyeleri, kozmetik güzellik ürünleri, içecekler ve kişisel bakım ürünleri. Şu anda marketimizde transdermal ürünler ve biraz sonra detaylandıracağım kahvelerimiz bulunmakta. Haziran ayının sonuna kadar tüm konsept tamamlanmış. Ekranda gördüğünüz bütün ürünlerde marketimizin raflarında yerini almış olacak. Hadi gelin şimdi sizleri olağanüstü ürünlerle tanıştıralım. Ben ürün aşığı bir liderim. Size saatlerce ürünleri anlatabilirim ama sürem kısıtlı. Olabildiğince hap bilgiler verip ilk defa tanıyan arkadaşları bu konuda ağırlayacağım inşallah. İlk ürünümüz X-Pain. Bizim amiral ürünümüz. En çok kullanacağınız ve sahada en çok tavsiye edeceğiniz ürün olacaktır. X-Pain içerisindeki bileşenlerden dolayı vücutta komplike bir onarım yapacaktır. Kas, doku, sinir uçlarında onarım yapar. Peki içinde ne var? İçerinde glukosamin var, ginseng var, saponinler, gümüş iyonları. Ben ilk defa online toplantıya katıldığımda ve transdermali ilk tanıdığımda, tabii teknolojiye uzağım ama içeriklere hakimim. Glukosamin ve ginsengi görünce dedim ki wow, bu ürün kesinlikle çok iyi çalışır. Çünkü glukosamin kullanan kimsenin kas ve kemiklere dair bir problemi kalmaz. Ginseng kullanan kimsenin kafa karışıklığı, hafıza, bu alanda bir sorunu kalmayacaktır. Çünkü bu anlamda gerçekten müthiş içerikler. İçerisinde gümüş iyonları var. Özellikle yanık tedavi merkezlerinde kullanılıyor. Anti-inflamatuar, yani enfeksiyona karşı vücudu korur. Hepimizin bildiği, evlerimizde kullandığı, daha çok annelerin bildiği Silverdin kremi bilirsiniz. Pişik kremi olarak bilinir, yanık kremi olarak bilinir. Silver zaten gümüş derim demek. Bu kremi bu kadar evlerin içine girmesinin sebebi içerisindeki gümüş iyonlarıdır. Hızlıca yanığı onarır ve enfeksiyon kapmasını önler. Yine saponinler var. Saponinler damar içi süpürge olarak düşünün arkadaşlar. Damarın içerisini temizler ve tüm bu bileşenler, tabii hidrolize kolajen bizim büyük bir farkımız oldu. Yine kaslara ve kemiklere müthiş destek veriyor. Bu bileşenler bir araya geldiğinde aklınıza gelebilecek tüm sağlık sorunlarında maksimum fayda ve performans sağlayacaktır. Ürünümüzü destekleyen de vitamin patchlerimiz bulunmakta. Şimdi sizleri onlarla tanıştıracağım ve X Omega ile devam ediyorum. Omega vücudun üretmediği bir yağ asiti. Aslında vücuttaki tüm hastalıkların temelinde omega 3, omega 6 dengesizliği bulunmakta. Biz omega 3'ü alamadığımız gibi bolca omega 6 tüketiyoruz. Neylerle? Ayçiçek yağları ile. Bu da vücutta özellikle karaciğer yağlanması ve enfeksiyona sebep oluyor. Omega olmazsa olmaz Şöyle söyleyeyim, beynimizin ürettiği serotonin hormonundan, yani mutluluk hormonundan, gözlerdeki göz kuruluğuna, kardiyovasküler sorunlardan, eklemler arası yağlama özelliğine kadar, damar problemlerine kadar olmazsa olmaz ihtiyacımız omega 3. Hem de size çok konforlu bir omega 3 çözümü sunuyoruz. Özellikle çocuklar için dikkat dağınıklığı varsa, hiperaktivite varsa, algıda zorluk yaşıyorsa konforlu omega 3 anneler şurup gibi kokmaz, kapsül gibi yutturmakta zorlanmayız. Patch formatında vücudunu uygularsınız, deri 24 saatte emilimini yapar ve ertesi gün tekrarlarsınız. Yine arkadaşlar omega ile ilgili müthiş zenginleştirilmiş, içerisindeki selenyum ve E'ye değinmeden geçmek istemedim. Tiroidler üzerinde müthiş bir destekleyici özelliği vardır. Hem selenyum hem de E vitamini bulunuyor omegamızın içerisinde. Ve X Recovery, bu ürün için oldukça heyecanlıyız Global X Aura Global ailesi olarak. İçerisindeki turmalin minerali ve mentolle beraber aslında vücuttaki kaygıyı azaltıyor, sakinleştiriyor. 80 saat süreyle vücudunuzda kalacak. Ürünlerin tamamında kullanılan çok özel bir kumaş var arkadaşlar. Not alanlar için non-woven kumaş, antibakteriyel ve yüksek emicilik özelliğine sahip bir kumaştır bu. Şöyle ki 80 saat süreyle vücudunuzda kalacak ama bir baş ağrınız var diyelim. Ürünü alnınıza uygulayabilir. İçerisindeki mentolle soğuk bir pres yapacaktır. Başınız ağrısı geçtikten sonra farklı bir noktayı uygulayarak 80 saat süreyi tamamlayabileceksiniz. Bu ürünün içeriği ve kumaşını üreten Güney Kore'deki üretim tesisi bu sebeple 3 defa ödüle layık görülmüş. Ürünle tanıştıran Sayın Global Başkanımız Gürkan Kandemir'e de buradan saygılar, sevgiler sunuyoruz. Devam ediyorum. X-Night gece uyku problemi yaşayanlar için nasıl bir uyku problemi? Gece geç uyumak, uykuya dalamamak, uyuduktan sonra sık sık uyanmak, uyandıktan sonra yataktan kalkamamak, kalktıktan sonra güne enerjik başlayamamak. Aslında bunların hepsi insomnia denilen 85 çeşidi olan bir uyku problemi hastalığıdır. Tabii biz bilmediğimiz için, bu alanda tanı almadığımız için bunun bir hastalık olduğunu ve maksimum oranda sağlığımızı etkilediğini bilmiyoruz. Uyku hormonu yani melatonin bizim alnımızın ortasındaki epifiz bezinden akşam 10-11 gibi salgılanmaya başlar. Kiprik uçlarımızda dolar, göz kapağı ağırlaşır ve biz uyuruz. Fakat uyumak farklı bir şey, REM uykusuna, derin uykuya geçmek farklı bir şey. Bizler uyuyoruz ama REM uykusuna geçemiyoruz. Peki neden? Nazlı bir hormon, ışık istemiyor, ses istemiyor, manyetik dalgalar benden uzak olsun diyor. Peki sesi susturduk, ışığı kapattık ama manyetik alanlardan uzaklaşamıyoruz. Her birimiz telefonla yan yanayız, Wi-Fi ağlarının altındayız. Bu sebepten Uyuyoruz ama derin uykuya geçemediğimiz için vücut kendini tadilata alamıyor. Çok önemli. Kaliteli uyuyamayan kişi yağlanır, yaşlanır ve hastalanır arkadaşlar. Niye çocuklara uyusun da büyüsün denilir? Çünkü uyku hormonu gece salgılanır. Niye uzmanlar genç kalmak istiyorsanız sağlıklı bir cilt için gece kaliteli uyumak önemli der? Çünkü hücre yenilemesi gece yapılır. Hatta bir dip bilgi vereyim arkadaşlar. Görme engellilerde kansere rastlanılmıyormuş. Sebebi zifiri karanlıkta vücudun sürekli melatonin üreterek kansere karşı savaşması. Bu kadar önemliyken ve maalesef bu kadar manyetik alanlar altındayken bu hormon yeterince salgılanmadığı için sizlere X-Night desteğiyle geliyoruz. Konforlu uyuyacaksınız. İçerisinde lavanta yağı, gül yağı gibi frekansı yüksek yağlar var. Sakinleştirecek, uykuya geçişinizi sağlayacak. Sabahleyin de huzurlu uyanmanızı sağlayacak. Neden? Çünkü eğer gece melatonin varsa bu hormon gün ışığıyla beraber serotonine döner. Mutluluk hormonuna döner. O yüzdendir ki gece uyuyamadığımız zaman gündüz sıra dışı bir agresif oluruz. Bunun önüne geçiyoruz arkadaşlar. Konforlu bir X-Night desteğiyle. Devam ediyorum. X12 İçerisinde kompleks olarak tüm B grubu var arkadaşlar. X12, B12 aslında toplum olarak birçoğumuzda %80'imizde özellikle bayanlarda çok eksik. Fakat biz eksikliğini çok da bilmiyoruz. Belirtilerini yaşıyoruz. Hastaneye gidiyoruz. Değerlerim yüksek denilebiliyor. Neden? Çünkü B12 ve B9'u karaciğer 5 yıl süreyle depoladığı için değerleriniz tahlilde normal çıkabilir. Fakat bunlar bir orkestra. Yani birlikte çalışabilmek için B1'i ister, B3'ü ister, B6 ister, B7'yi ister. Fakat diğer gruplar vücutta depolanmıyor. Yani suda çözünüyor. Eşittir bizim B12'ye kompleks şeklinde her gün ihtiyacımız var. Eksikliğinde ne olacak? Eksikliğinde önce öfke nöbetleri yaşayacağız. Çünkü sinir uçlarımızda iltihaplanma yapmaya başlar. Normalde sakin bir karakteriniz vardır. Olmadık şeylere sinirlenirseniz bilin ki B12 değerleriniz düşüyor. Ardından anemi gelir. Ardından demir eksikliği gelir. Vücutta bir oksijen sıkıntısı başlar. Baş ağrısı, özellikle enseden başlayan zonklama şeklinde baş ağrıları. Unutkanlık, yaşlılıktaki Alzheimer'ın sebebidir genç yaştaki B12 eksikliği. O yüzden denilir ki B12 beynin benzini, vücudun pili. Peki biz bunu sofradan alamıyorsak, bu belirtileri de yaşamak istemiyorsak ne yapacağız? Konforlu X12 ile kulak arkasına uyguluyoruz. Vücudun günlük B12 ihtiyacını verip tüm hastalıklara karşı vücudu koruyoruz. Arkadaşlar 10 yıldır sektördeyim. Özellikle bayanlar arasında karşılaştığım bir durumdan bahsedeceğim.
Eğer bu durum kronikleşirse, yani B12 değerleriniz alt seviyede uzun yıllar kalırsa, en az 3 yıl kalırsa, ya kalpte ritim bozukluğu, buna bağlı kalp büyümesi, ya panik atak, depresyon, anksiyete ya da 600 çeşidi olan romatolojik hastalığı tetiklediğini gördük. Genetik yatkınlığınız hangisine müsaitse mutlaka oradan belirti verecektir. Hiç bunlara gerek kalmadan günlük konforlu olarak X12 desteğimizi alalım. Ve XDK, D3, K2, magnezyum, C, omega 9 formülünde D vitamini desteği. D vitamini dünya nüfusunun %50'sinde 10 kişiden de 9'unda eksik. Neden? Çünkü öyle bedava vitamin değil. Güneşten falan alamıyoruz. Çünkü belli etkenlerin bir arada olması gerekiyor. Mayıs ayı ile Ekim ayı arasında olacak. Saat 11 ile 3 arasında olacak. Ve güneşten bahsediyorum. Güneşi eğer doğru ölçüde bulabilirsek nasıl? Güneş tepeden gelecek. Ben gölgemi yerde göreceğim. Üstelik gölgem boyumdan kısa olursa güneşi doğru açıda yakaladım. Evet, şimdi D vitamini alabilirim. Bütün bu saydıklarımızın bir araya gelmesi çok zor değil mi? O yüzden ki dünya nüfusunun %50'sinde eksik. Peki biz belirtileri nasıl yaşıyoruz? Kemiklerde erime, kaslarda gevşeme, çocuklarda raşitizm, motor becerilerinde gecikme, diş sağlığında problem, bunun gibi birçok kas ve kemiğe dair sorunlar yaşıyoruz. Tiroid performansı bozuluyor vücudun. Yine kiloya karşı da müthiş bir direnç gösteriyor. İçerisinde magnezyum var. Magnezyumu size uzun uzun anlatabilirim ama şu kadarını söyleyeyim. Vücutta 325 tane enzimin üretiminden sorumlu tek bir mineraldir magnezyum. Eksikliğinin en somut belirtisi kramplardır arkadaşlar. Belinize, bacağınıza aniden kramplar giriyorsa magnezyum eksik diyordur. Ama bu en somut belirtisi. Çok özür dilerim. Kabızlık problemi, midede kasılma, zihnimizin fikir üretebilmesi bile magnezyum mineraline bağlıdır. Aynı zamanda vücutta bir anti stres minerali, yani strese karşı bizi korur. Bütün bunlara metropol kent insanı olarak ihtiyacımız olduğu için DK'yı günlük olarak kullanıyoruz. 24 saat süreyle yine vücut emilim yapıyor. Ertesi gün tekrarını alarak kas ve iskelet sistemimizi koruyoruz. Ve X kolajen, kolajen vücudun ürettiği, belli bir yaşa kadar ürettiği kasları birbirine yapıştıran tutkal bir protein. Eksikliğinde ne oluyor? Kaslar gevşiyor, yer çekimiyle beraber sarkmaya başlıyoruz. Eski resimlerinize baktığınızda yüzüm ne kadar da dinamikmiş, hiç de gıdım yokmuş ya da kilo verirken yüzünüzün sarktığınızı, vücudunuzun sarktığını düşünüyor ve gözlemliyorsanız vücudunuzda maalesef kolajen düşük. Size tavsiyem kilo vermeden önce kolajen seviyesini maksimuma çıkartın, sıkı sıkı kilo verelim. Burada konforlu bir kolajenle sizin karşınızdayız. Çünkü transdermalde olay yerine müdahale etmek çok daha hızlı ve kolay oluyor. Cildimle ilgili ben bir düzelme istiyorsam, sıkılaşma istiyorsam boyun bölgesine uyguluyorum. Hem de içerisinde akasya balı var. Akasya balı cildin alt tabakası, alt dermis denilen tabakadan sivilce oluşumunu engellemeye başlıyor arkadaşlar. Fakat dizlerimizde menisküs var, kolumuzda bir kas yırtığı var. Hemen transdermal kolajenimizi olay yerine müdahale olarak gönderiyoruz. O bölgede hızlı bir çözümle sağlık sorunumuzu gideriyoruz arkadaşlar. Yine devam ediyorum. X-He ve X-She hem renklerinden hem de isimlerinden anladığım üzere bey ve bayanlar için tasarlanmış iki ürün. Arkadaşlar bu ürünlerin üretim amacı farklı aslında. Dünyada ve Türkiye'de ilk patch formatında afrodizyak. Yani üretim amacı gece hayatını düzenlemek. Bununla beraber içerisindeki bileşenler üreme sağlığı üzerinde maksimum performans gösterdiği için beylerde testosteron hormonunun düşmesiyle açığa çıkan ne gibi problemler varsa, bayanlarda östrojen hormonunun düşmesiyle açığa çıkan ne gibi kadınsal problemler varsa bunun için gerçekten konforlu bir çözüm sunuyor. İçerisinde çok özel bileşenler var. Çinko, omega, ginseng, zencefil gibi gerçekten özel bileşenler. Hatta bir tanesini biraz detaylandırmak istiyorum. İçerisinde L-arginin var. L-argininin vücuda alındığında nitrik asit seviyesini yükselterek oksijenlenmeyi arttırdığını bilimsel verilerle kanıtlayan 3 bilim insanı Nobel'e layık görülmüş. Ve düşünün bu bileşen bizim ürünlerimizin içerisinde. Peki bu ne anlama geliyor? Siz herhangi bir kadınsal probleminiz için X-She'yi, herhangi bir özür dilerim prostat probleminiz için X-He'yi kullanabilirsiniz. Ama bu ürünleri kullanırken hem üreme sağlığınıza destek verip hem de kalp krizine karşı kalp sağlığınızı maksimum oranda koruyacaksınız. Evet, sizleri transdermal ürünleri ve hap bilgilerle tanıştırmaya çalıştım. Şimdi biraz da içeceklerden bahsedeyim. Aramızda kahve severler vardır. Sizlere çok lezzetli ve sağlıklı kahvelerle geliyoruz. Yumuşak içim kahve sevenler için coffee latte, ben şekersiz tercih ediyorum diyenler için ikisi bir arada, ama daha filtre kahve, şekersiz Türk kahvesi tadında daha sert kahve severim diyenler için de yine klasik kahve seçenekleriyle içecekler konseptinde de sizlere hizmet vereceğiz X Aura Global ailesi olarak. Evet, umarım süremi etkin kullanabilmişimdir. Sizleri markamızın kullandığı ürünleri ve ürünlerdeki teknolojiyle tanıştırdım arkadaşlar. Umarım bu alanda faydalı olmuşuzdur. Umarım ilk defa duyanlar bizim gibi heyecanlanmışlardır.
Ve şimdi bu ürünlerin uluslararası ticaretini yaparak, çünkü markamız iki alanda hizmet veriyor. Biri sağlık, diğeri varlık. Sağlık sorunu olanlara biz konforlu, ilaçsız, iğnesiz çözüm önerisiyle geliyoruz. Ve tabii ki finansal anlamda hayattan beklentileri olan, B planı arayışı olan ya da tam zamanlı kaliteli bir ticaret yapmak istiyorum diyenler için de harika bir çözüm planımız var. Tabii ki bu planı sizlere alanında çok uzman, hem kariyeriyle hem kişiliğiyle kendini kanıtlamış bir liderden dinlemenizi isteyeceğim. Her birinize iyi akşamlar.